Hoş geldin. Bugün senin de incelediğin materyallere biraz daha yakından bakacağız. Elimizdeki başlık bence çok net ve düşündürücü. İlk terapim, beklentiler ve gerçeklik. Yani notlar, makaleler hep bu eksende dönüyor. Amacımız da aslında bu materyaller üzerinden şunu anlamana yardımcı olmak. Hani terapiye başlarken kafamızda bir resim oluyor ya, işte o beklentilerle süreç gerçekte nasıl yürüyor? Aradaki farklar ne, örtüşmeler ne? Çünkü paylaştığın kaynaklarda da geçiyor, çoğumuzun bir ilk seans ideali var. Belki filmlerden, belki duyduklarımızdan. İşte bu ideal ne kadar gerçekçi? Onu biraz deşelim diyorum. Mesela senin notlarında da vardı. Hani ilk seansta hemen böyle büyük bir aydınlanma anı yaşamak ya da ne bileyim somut bir çözüm reçetesi almak gibi bir umut. Sanki terapist hemen sihirli bir dokunuş yapacakmış gibi. Ama kaynaklar diyor ki gerçeklik pek öyle değil, değil mi?
Kesinlikle, yani paylaştığın materyallerde de bu çok net vurgulanmış. İlk seans o beklentilerin aksine hemen böyle derinlere inmek olmuyor genelde. Daha çok karşılıklı bir şey, tanışma gibi.
Evet, bir uyum kontrolü gibi yani.
Aynen, bir uyum kontrolü. Terapist seni tanıyor, sen terapisti ne anlatıyorsun, çerçeve ne, bunlar öncelikli oluyor. Yani o filmlerdeki gibi anlık bir mucize bekliyorsan gerçeklik biraz daha farklı işliyor. Sürecin daha yeni başladığını anlıyorsun aslında. Hatta bir makalede şey diyordu, bu ilk görüşme bazen biraz yavan bile hissettirebilir.
Evet, onu hatırlıyorum.
Çünkü asıl çalışma, asıl derinleşme sonraki seanslara kalıyor çoğunlukla.
Bu yavanlık hissi ilginç bir detay ama. Çünkü başka bir beklenti de tam tersi olabiliyor. Yani çok yoğun bir duygusal boşalma, katarsis yaşama isteği. Senin notlarından birinde vardı sanırım. Hani biri ilk seansta saatlerce ağlayacağını falan düşünmüş ama daha sakin bir konuşma olunca şaşırmış.
Evet, evet. O da çok tipik bir örnek.
Bu da işte beklentiyle gerçeğin ne kadar kişiden kişiye değişebildiğini gösteriyor aslında.
Çok doğru bir nokta. Ve yani bu beklentilerin olması da çok normal, son derece doğal. Kaynakların da işaret ettiği gibi asıl olay bu beklentilerin farkında olmak. Hani onları böyle mutlak doğrular gibi görmemek lazım.
Anladım.
Terapi bir yolculuksa eğer, ilk seans o yolculuğun daha ilk adımı. Belki de en önemli kazanım, beklentileri biraz şey yapmak, esnetmek. Sürecin kendi doğasına açık olmak, hani belirsizlik olabilir, yavaş ilerleyebilir, bazen zorlayabilir bile.
Evet.
İşte materyaller de bunu söylüyor. Bu esneklik o ilk hayal kırıklığını azaltıyor ve daha yapıcı bir başlangıç sağlıyor aslında.
Yani özetle diyebilir miyiz ki bu kaynaklar bize şunu fısıldıyor. Terapiye umutlarla, beklentilerle başlamak güzel. Ama bunları böyle bir kontrol listesi gibi görmektense bir başlangıç noktası olarak kabul etmek ve sürecin kendi akışına biraz izin vermek daha sağlıklı. Öyle mi?
Aynen öyle.
Gerçeklik farklı olabilir beklentimizden ama bu onun değersiz olduğu anlamına gelmiyor.
Tam olarak bu. Zaten kaynağın başlığı da bunu söylüyor aslında. Beklentiyle gerçeklik arasındaki o boşluk, o alan aslında bir öğrenme fırsatı, bir uyum sağlama alanı. Kafamızdaki o ideal sahne yerine kendi gerçek, benzersiz deneyimimize yer açmak gerekiyor.
Peki tüm bunları konuştuktan sonra sana bir soru, yani dinleyen sana, bu incelediğimiz materyaller ışığında tekrar düşündüğünde senin terapiye dair kendi beklentilerin neydi ya da ne olabilir ileride ve bu beklentilerin az önce konuştuğumuz gibi gerçeklikle, yani sürecin kendi dinamikleriyle nasıl bir etkileşime girebileceğini, hangi noktalarda örtüşüp hangi noktalarda ayrılabileceğini hiç böyle detaylı düşündün mü? Belki de bu üzerinde biraz ya kafa yormaya değer bir sorudur. Ne dersin?